Oğlum bak anlamam konuşma.
Sen kime karşı geliyorsun lan?
Anlamam canımı sıkma.
Ha?
Biraz terbiyeni takın.
Kaza yaptık.
Ha?
Terbiyeni takın biraz.
Tamam kaza yaptık da abi.
Ya şimdi kalkacağım ağzımı dağıtacağım bu şuraya.
Ha?
Çık şuradan.
Biraz terbiyeni takın.
Abi terbiyem takıldı.
Ayıp. Çok ayıp.
Ben de bir insan.
Çok ayıp.
Tamam abi ben bilerek vurmadım ki.
Olur böyle şeyler oğlum.
Hayır bilerek vursam canı sağ olsun abi.
Oğlum suratlı gidiyorum. Motorların hepsi de suratlı geliyor. Ha, şahit olmasam tamam.
Sigaramı atmam ben.
Polis geliyor mu abi? Polise de haber verdik.
Geliyor geliyor.
Şöyle kardeşim şöyle.
Yapma hadi.
Bak ben buradan beri geliyorum. Sinyalimi verdim. Tamam mı? Buradan beri dönerken o arada küt diye geldi. Anlayamadım.
Motor süratli miydi abi?
Suratlı diye. Suratlı vurdu. Ya ucu yani ucuna kurtardı yani.
El, ehliyeti yok on altı yaşında çocuk ya.
Yoksa beni de Yoksa benim de bak beni de götürdü.
<coughs> Bunlar çok çok süratli gidiyor yeğenim bunlar. Devam buralardalar ya.
Ha.
Bizim mahallemizin arasında bunlar devam dolaşıyorlar.
Yoksa beni de götürdü.
iki üç tane motor. Ayıp böyle şeyler ya. Devam biz bunlardan şikayetçiyiz. Zaten dün akşam ya telefon edecektim. Ben, a, polise telefon edecektim. Ekibi. İki tane motoru kaldırıyorlar ön- önünü böyle yukarı.
Aynen. He.
Allah ne verirse tam gaz. Yazık ya. Çoluk var çocuk var yolda sokakta. İnsanımız var spor yapıyor. Herkes halk yollarda. Devamlı. Bunlar birkaç tane var böyle. Motoru böyle önünü kaldırıyorlar. Tam gaz, Allah ne verdiyse.
Motorun plakasını alsın. Belli olmaz kaçalama maçalama.
Nereye kaçacaklar ya?
He.
Ya.
Motorda bir şey yok ama.
Sevgilim.
İyi ki bunlara gelip de kafasında ölmedi.
Kanalı girdi, kanalı bile herhalde.
Etmedi.
Yeni mi attı?
Ha.
Bu teklifimi kabul etmedi.
Ayak açıldı abi.
Etmedi. Komple ayak çorabımı çıkardım, komple morarmış. <laughs> Ben nereye geldim?
Aradım da.
Allah.
Yanına çıktı, yandan önden değil.
Bu arkadaşımız sivil tutuyor.
Demek sigara
Ölse adam bak. İyi ki kendisi ölmedi.
Buradan mı geliyor? Ha, motor darla sokmuş bak. beş yüze geliyor herhalde aşağıdan.
Bırak motor abi. Motor ya. Tövbe estağfurullah.
Şimdi şimdi.